Evet Canan, bir açıklama bekliyorum senden. Ayşe'nin odasına gizli gizli girmeler, esrarengiz telefonlar. Yine ne işler çeviriyorsun sen Canan? Ne? Canan konuşur musun? Neden Ayşe'nin odasındaydın?
Ben
Sen ne? Ne? Söyle. Kim aradı seni?
Çetin.
Çetin mi?
Ben diğerlerinin yanında konuşmak istemedim. Sinirlerim bozuldu. Kontrolümü kaybettim. Sonra bir baktım odadayım. İşte meğer Ayşe'nin odasıymış.
Sen hala görüşüyorsun o adamla.
Hayır canım. Ne münasebet.
Niye aramış o zaman?
O görüşmek istedi. Ben kabul etmedim tabii. Verdim veriştirdim, kapattım telefonu. Zehra, o iğrenç fotoğrafları gördüm. Sana inanmamakla çok büyük bir hata yaptım. Ama sen benim gözümü açtın. O adi herifin tuzağına düşer miyim hiç? Ben senden çok şey öğrendim Zehra. Sevginin, aşkın ne demek olduğunu, bunların asla parayla satın alınamayacağını. İnsan gerçekten aşık olunca ne para, ne mal mülk, bunların hiçbir önemi kalmıyormuş. Ben senin Ömer'e bakışlarında o hesapsız, çıkarsız sevgiyi, gerçek aşkı gördüm.
Konumuz ben değilim. Ama evet. Ben Ömer'i gerçekten çok çok seviyorum Canan. Parası pulu için değil. Beş parasız olsa da severdim. İnan bana. Ahlaklı doğru insan aslında en büyük zenginlik. Senin o iğrenç adama sırf parası var diye yaklaşmış olman.
Ömer çok şanslı. Senin gibi bir eşe sahip olduğu için. Dilerim kıymetini bilir Zehra. Sana hak ettiğin değeri verir.
Pardon. Ben telefonumu unutmuşum sanırım.
Ha. Nereye bıraktığını hatırlıyor musun?
Maalesef.
Zehra, ben çıkayım.
Tamam.